Sadi Paşa'nın şehit edilmesinin ardından yapılan soruşturmada suikastin RPG tabir edilen roket atarla gerçekleştiği, bu roket atarların ilk belirlemelere göre Kuzey Irak'tan Türkiye'ye sokulduğu ve eylemin arkasında örgüt olduğu.
Görüyorsun değil mi Çetin örgütün hangi kundilere bırakıldığını? Ulan bu zamanda, bu ortamda bu eylemi yapan taktik ve strateji yoksunu bir gerizekalıdır. Nedir? Gerizekalı.
Haklısın başkanım. Başkanım bu doktorlar çok ağlıyorlar paramızı verin diye.
Yok para mara. Ezilmiş halkımızın paraları bunlar.
Başkanım bunlar Burjuva Hastanesi doktorları. Para halkımızın değil ki.
Peki o burjuva o paraları senin köyündeki dut ağacından mı topladı? İleri zekalı.
Yani halkımızdan mı çaldı başkanım?
Ödeme para mara.
Tamam.
Allah, Polat Alemdar'ın delisi.
Attığım tokat yaramış. Aferin. Hep böyle çalış. <laughs> Muro'yla görüşüyor musun?
Yo. Arada bir.
Hep demişimdir. O çocuk kandırılmasa gerçek bir insan sevgisiyle donatılmış.
He.
Hadi çocuğum, bana buranın yetkilisini çağır.
Şimdi bu işi kimin yaptığının ne önemi var anlamıyorum ki. Fatura sana kesildi bro. Vallahi ben senin yerinde olsam buradan çıkar, sabaha kadar aklımda ne kalmış onu yaparım. Nasıl olsa hayat bitti senin için. <laughs>
Çetin. Bir kundi mahallesi ayarla. Orada bir devrim yapayım da gözüm açık gitmesin bari.
Emredersin başkanım.
Otur lan oturduğun yerde.
Başkanım. Deli burada.
Ulan bana burada bir tane akıllı göstersene Yıldırım.
Başkanım öyle değil. Gerçek deli. Bu hani Polat Alemdar'ın delisi var ya.
Ulan Alemdar Polat'ın delisinin burada ne işi var?
Ulan komplocu adam delisini niye yollasın?
Çağır gelsin Yıldırım. Olmadı Polat'a karşı rehin alırız.
Emredersin başkanım.
Başkanım deliden rehin mi olur?
Ulan bizden paşa katil oluyor da deliden niye rehin olmasın?
Merak etme canım, iyiyim. Arkadaşlarla olayları değerlendiriyoruz.
Ulan ben senin gibi devrimcinin...
Gelemem hayatım, biliyorsun.
Başkanım olmadı Şemo başkanı yollayalım gitsin. Kadın ikna etsin.
Gülüm. Ha canım.
İkna derken Çetin.
Başkanım. Ya başkanım. Bu deli ne olacak?
Yeter lan! Kapat lan telefonu. Sen de kapıyı kapat, sen de çeneni kapat lan!
Canım ben seni daha sonra arayayım.
Nedir bu ya? Sen git şu kadını gör. Vır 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 2 dakikada bir arayıp durmasın. Git bunun sesini kes gel. Sen de git deliyi getir.
Ben ne yapayım başkanım?
Sen de burada otur, tarihe tanıklık et Çetin. Ben başkanım, ben başkanım. Ben ne yapayım lan?
Terbiyesiz. Niye yalan söylüyorsun? Ha?
Deli! Ne vuruyorsun lan çocuğa?
Size kaç kere söyledim. İnsanların hastalıklarıyla dalga geçmeyin diye. Kanun kaçağı.
Bırak lan şimdi kanunu manunu. Senin ne işin var burada?
Paramızı almaya geldim.
Ulan Alemdar Polat'ın da mı burada parası var?
Seni ne ilgilendirir? Çağır bana buranın yetkilisini. Sen de git adalete teslim ol.
Adalet derken?
Teyzenin kızı Adalet var ya, hani böyle koca memeli. Ondan bahsediyor.
Efendim konuyu dağıtıyorsunuz. Ben buraya hastanemizde çalışan doktorların alacağını almaya geldim. İşte vekalet belgem.
Ulan sen bununla bırak parayı. 2 paket margarin alamazsın lan deli.
Kanun kaçağı.
Beni demagojiye çekme deli. Ulan sana bir sorum var. Soruma cevap ver, paranı vereceğim.
Hadi sor.
Paşayı kim öldürdü?
Senin öldürdüğün altyazılarda geçiyor. Ama biliyorum ki sen o kadar büyük çaplı operasyon yapacak yetenekte değilsin.
Benim çapımı sen mi ölçeceksin? Deli! Sen benim soruma cevap ver. Paşayı kim öldürdü?
İskender Büyük.
Nereden biliyorsun?
Bu eylemi iyi analiz etmek lazım. Bir toplumsal eylemin sonucunda kim yıpranıyor, kim güçleniyor? Yıprananları açıklıyorum. Devlet.
Devlet artı muro.
Peki kim güçleniyor? Büyük İskender. Devleti daha iyi yöneteceğini iddia ediyor değil mi?
Tebrik ederim. Çetin, bu analize karşılık delinin alacağının yarısını verin.
Neden yarısı?
Kriz var kardeşim. Yarın geleceksin. Küresel krizi konuşacağız. Ödemeyi alacaksın, gideceksin.
Ulan deli. Sen şu telefonunu bir daha versene bana.
Yalnız ben gizli numaralara bakmıyorum.
Ya gizli neyimiz kaldı? Burun deliğimizin içine kadar her şeyimizi biliyorlar zaten.
Burun deliği derken başkanım?
Ya.